Evet arkadaşlar, sizle birlikte balığıyla beraber adını biliyor musunuz? Tontiş! Size göstereyim mi? Gelin.
Göstersene kızım.
Bakın Tontiş'imiz burada. Balığı yeni. Bak şuna bak. Ay dur Tontiş. Evet arkadaşlar. Şimdi ben üstümü değiştirdim. Tombiş'i de yerleştirdim. Bakın Tombiş ne yapıyor? Tombiş! Tombiş'in gözleri siyah.
Tombiş ağzını nasıl yapıyor ya?
Hı.
Nasıl? <laughs> Evet, burada da Linde.
İkinci Tombiş'imiz. Acaba adama Tombiş mi koysak? Tombiş koymasaydık da Lindi mi koysaydık? <laughs> İkinci Lindimiz. Elimi yiyeceksin Tombiş. Evet arkadaşlar, şimdi Tombiş'in kahvaltı saati.
Yeter bakalım.
Biraz <laughs> bunu çocuklar beceremez. O yüzden yetişkinlerden yardım alalım. Maması çok güzel. Evet arkadaşlar, Tombiş'in yemeği. Elimle yiyeyim.
Lindi kokusunu aldı galiba.
Evet.
Evet, burada.
Biraz su alacağım. Şu kadar yeterli mi?
Evet, yeterli.
Tombiş'in ama Tombiş'e gitmiyor ki. Biraz daha koyayım.
Tombiş onları gördüğünde yiyecek sanırım.
Tombiş. Tombiş. Yukarıya bakmıyor ki.
Evet, görmedi sanırım. O yerine alışmaya çalışıyor.
Bence. Tombiş yukarıya bak. Yiyor mu? Tombiş yemeğini yer misin çocuğum? Yemiyor.
<laughs> Arkada küçük bir misafirimiz var. <laughs>
Tombiş artık yemeğini ye.
Tamam. Sanırım Tombiş sonra yemek istedi.
Evet, size yeni aile velimizi tanıştırdım.
Evet.
Bu arada yakından bakınca Tombiş daha dipte gibi gözüküyor. Ama şurada.
Ne gibi gözüküyor?
Daha dipte şurada gibi gözüküyor.
<clears throat>
Tombiş dönme dolap. Bu arada diğerki videoda görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.